Herkese merhaba. Bugün Bursa'nın Mudanya ilçesine bağlı Bademli'deyiz. Bademli'de site içinde müstakil bir villa gezeceğiz. Ve her metrekaresi özenle tasarlanmış bu villada neler mi göreceğiz? Geniş metrekareli odalar, site içinde olmasına rağmen tamamen müstakil bahçe, pratik çözümlü, zengin görünümlü detaylar. Kısacası hem şık hem de çok kullanışlı bir villa ziyaret edeceğiz. 12 villadan oluşan Glorium evleri yaklaşık 10 dönüm arazi üzerine kurulmuş. 7/24 güvenlikli sitede her villa kendi müstakil havuz ve bahçesine sahip. Villamız 470 metrekare net kullanım alanına sahip olup yaşam alanları giriş kat ve birinci katta yer almakta. Giriş katında salon, mutfak ve süit oda olarak tasarlanmış ebeveyn yatak odası bulunmakta. İthal duvar kağıdı kullanılan misafir lavabosu dikkat çekici ve şık. Hemen yanındaki portmanto ise geniş metrekaresiyle oldukça kullanışlı. Farklı pencerelerinde yeşilin ve mavinin muhteşem tonlarını içeri alan salon. Yaklaşık 60 metrekarelik geniş bir alana sahip olan salonumuz oturma ve yemek alanı olarak ayrılmış. Salonun bir köşesinde kış günlerinin vazgeçilmezi şömine, diğer cephesinde yazın eğlencesi havuz. Giriş katında düz ayak olması, geniş metrekaresiyle giyinme odasının ve ebeveyn banyosunun ferah kullanım alanlarına sahip olması, bahçenin yeşilinden doyasıya faydalanması ve şık tasarımıyla ana yatak odası belki de evin en beğeni toplayacak alanı. 4+1 olan villamızın diğer 3 odası evin birinci katında. 2 oda ebeveyn banyolu ve giyinme odalı olarak tasarlanmış, diğer oda oturma odası olarak dizayn edilmiş. Her alanı işlevsel tasarlanan villanın bodrum demeye kıyamayacağımız spor salonu ve sinema salonu olarak dizayn edilmiş alt katındayız. Duvardaki gizli dolaplarla aynı zamanda zengin bir depo alanında diyebiliriz.
Eşyalı olarak pazarladığım bu villada hemen yaşamak istiyorsanız beni arayın. Yeni hayallerinizi hayallerinizdeki yeni evinizde kurmanız dileğiyle. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.